Merhaba arkadaşlar, Arabic World kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Suriye lehçesini öğreniyorum serimizde yorum okuyacağız. Son derslerimizde sizlerle dublaj incelemeleri yapıyorduk. Tekrardan bunlara devam edeceğiz. Bu dersimizde ise bu dublajların altında yapılan yorumlar. Bakalım Araplar nasıl yorumlar yapıyor, nasıl ifadeler kullanıyor, onları inceleyelim hep beraber. Kağıt ve kaleminiz hazırsa hızlı bir şekilde dersimize başlıyoruz. Yalla bine. Evet arkadaşlar, sizler için son zamanda ben RAMO dizisini izliyordum, ona bakıyordum. RAMO dizisinin yorumlarından birkaç tanesini seçtim. Yorumları da arkadaşlar Arapçada ta'likat olarak ifade ediyoruz. Ta'likat. Bakalım ilk yorumumuz neymiş? Min mitli sar yahib Timo ve biddu fitun tsir ma'a Timo. Timo isim arkadaşlar. Çocuğun ismi, oradaki oyuncunun ismi. Futun da kız oyuncu. Timo erkek, Futun kız. Min mitli, kim benim gibi demiş. Sar yahib. Sar yahib yani sever oldu. Timo. Timo'yu sevmeye başladı demek istiyor. Yani hani kim benim gibi Timo'ya ısındı, Timo'yu sevmeye başladı. Ve biddu Futun, ve istiyor ki Futun etsir ma Timo. Futun Timo ile beraber olsun. Kim diyor benim gibi Timo'yu sevmeye başladı ve Timo'nun Futun'la beraber olmasını, Futun'un Timo ile beraber olmasını istiyor. Ve biddo istiyor Futun etsir, Futun etsir, Futun olsun istiyor. Ne olsun istiyor? Ma'a beraber olsun istiyor. Timo, Timo ile beraber olsun istiyor. Diğer talik yorumumuz Habbeyt iktir el muselsel. Habbeyt böyle T'ler mesela harfleri arttırabiliyor arkadaşlar. Biz nasıl hani yorumlarda uzatabiliyorsak mesela çok derken birden fazla o ekliyoruz mesela. Onlar da mesela habbeyt iktir demiş, sondaki R'yi arttırmış. El muselsel. Bu diziyi çok sevdim diyor. Fütun üçüncü yorumumuz. Futun ve Timo ya reyt yedallu müccevzin. Fütun ve Timo ya reyt keşke yedallu kalsalardı müccevzin. Keşke evli olarak kalsalardı. Mücceviz arkadaşlar Mutezevvic yani fasih Arapçada tezevvec ama lehçede bazı kelimelerde arkadaşlar harflerin takdim ve tehiri vardır. Öne veya sonraya gelir. Mesela Arapçada, fasih Arapçada mil'aka deriz ama lehçede ma'alaka derler. Yani aynla l lam harfi yer değiştirmiştir. Burada da mesela mücevviz normalde mutzevvic, zevvec, Z, Z ve Z, Z harfi, vav harfi, cim harfi ama bu diye şey lehçede ise öne getirmişler mesela cim harfini mücevviz şeklinde. Diğer cümlemiz Ene beheb RAMO ektir demiş bir tanesi. Ben Ramo'yu çok seviyorum. Diğer cümlemiz Kemmil please ve şükran ektir. Devam et lütfen demiş ve teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Bunu şey için söylüyorlar. Dublaj yapanlar için hani devam edin, indir, hızlı bölümleri daha hızlı indirmesi için yani. Kemmil, devam et. Ene belleşt eheb Timo. Ben diyor Timo'yu sevmeye başladım. Bir diğer cümlemiz biraz uzun. Timo leş yimut. Allah la yuvaffak el muhric. La yuvaffak el muhric. أحلى شيء بالمسلسل هو تيمو وأنا عم أتفرج عليه كرمال تيمو. Diyor ki Timo leş yimut. Allah la yuvaffak el muhric. Allah bu yapımcıya, muhrice muvaffakiyet vermesin diyor. Neden Timo'yu öldürüyor? Ahle şi bil müselsel. Müselsel dizideki en iyi şeydi, en güzel şeydi. Huve Timo. Timo'ydu diyor. Ve ene am etferrac ve ben izliyorum diyor aleyhi bu diziyi kirmel için Timo. Timo için izliyordum ben bu diziyi diyor. Diğer cümlemiz Vallahi ahle şi kan bil muselsel huve Timo. Herkes de Timo'yu övüyor. Vallahi ahle şi. Vallahi diyor en güzel şey diyor kan idi bil müselsel. Burada arkadaşlar yazılışları size yorumlardaki yazılışları aldım. Ekranda göstereceğim. İncelemenizi tavsiye ederim. Mesela orada bakın şeyi kullanmış. Bil müselsel derken direkt söylendiği gibi yazmış. Yani bil demiş. Oysa ki o yazdığı bil bel diye okunur yani hani fasih olarak veya normal doğru okuyacak olursak. Yani böyle bir şey yok aslında, bu hata yani. Ama işte onlar da sokak şeyinde veya böyle işte lehçe ağzı, sokak ağzı diyelim. Burada şeylere dikkat etmiyorlar yani.
Kolaylarına geldiği gibi yazıyorlar. Biz nasıl hani işte Türkçe'de yazarken harfleri eksiltiyoruz veya siliyoruz, kelimeyi kaldırıyoruz. Onlar da aynı şekilde rahatlarına uygun bir şekilde manayı bozmadan kelimelerle oynuyorlar. Vallahi ahle şiken bil muselsel huve Timo leş mevvetu. Müselsel dizideki en iyi şey Timo'ydu diyor. Neden onu öldürdüler? Leş mevvetu. Wow, المسلسل كتير حلو بيجنن أرجو الحلقة 42 لو سمحت demiş. Wow, المسلسل كتير حلو. Oo, dizi çok güzel. Bicennin, bicennin yani delirtiyor yani efsane. Bicennin arkadaşlar. Çok beğendiği zaman bir şeyi dizilerde, filmlerde çok iyi kullanırlar yani. Veya farklı bir şeyde de hani beğendiği bir şey olsun. Mesela hadel beyt bicennin yani harika bir beyt. Çok iyi bir ev diyeceğiz mesela. Harika bir ev. Rai denir ya mesela hani. Lehçede böyle hani bicennin. Mesela bu müzekker bir şey. Mesela araba hey seyyara bicennin dersin mesela. Bu araba adamın aklını alır yani. Efsane bir şey. Ercu el hal'a demiş. 42 yani 42. Halak. Halaka yani bölüm. 42. bölüm lev semaht lütfen. Bir diğer cümlemiz Ana taba't كل المسلسل بالتركي وهلا عم تابعه بالعربي. مسلسل بيجنن أحلى مسلسل. Ana taba't ben takip ettim diyor. Killil müselsel bütün diziyi izledim diyor. Yani takip ettim. Bir Türkiye, Türkçe olarak izledim diyor. Ve hella diyor ve şimdi de diyor am tabi'u şimdi de izliyorum yani takip etmeye devam ediyorum bil Arabi, Arapça olarak. Bicennin diyor. Çok güzel. Ahle müselsel en iyi dizi. Veyn Timo el müselsel mu helu min dunu. Veyn Timo? Nerede demiş Timo? El müselsel mu helu. Güzel değil. Dizi güzel değil. Min dunu. Onsuz dizi hiç güzel değil. Min dunu mesela. El hayat mu helu min dunek. Mesela hayat sensiz hiç güzel değil. Hiç tatlı değil.
Sensiz de.
Sibel, Sibel, ma'ad ما عاد فهمنا عليها. كل حلقة تطلع غير تمثيل ما فهمنا عليها. Sibel ما عاد، ما عاد arkadaşlar yani artık. ما عاد فهمنا yani artık anlamaz olduk diyor Sibel'e diyor artık. ما عاد فهمنا عليها. Onu diyor artık anlayamaz olduk. كل حلقة her bölümde تطلع çıkıyor gayri temsil. Ayrı bir rolde çıkıyor. ما فهمنا عليها. Onu anlayamadık diyor. ما كان لازم يموتوا. Ha, ما كان لازم يموتوا جود تيمو وفتون. مسلسل ولا شي من دونون demiş bak mesela. Yine aynı kelime. ما كان لازم يموتوا. Öldürmemeleri lazımdı diyor. ما كان lazım. Lazım değildi yani olmamalıydı. Ne olmamalıydı? Yumevvitu. Öldürmemeleri lazımdı. Cud, Timo ve Futun. Bu üçünü diyor öldürmemeli lazımdı diyor. Öldürmemeleri lazım. Muselsel veleşi min dunun. Dizi onlarsız hiçbir şey diyor. Diğer cümlemiz ya cema'a hel el muselsel idman min nev' ahar şi ekter min ra'i' ve kullu hala'a bitşeddidek ve kullu hala'a bitşiddek tabi' yelle ba'du. Ya cema'a demiş arkadaşlar yani millet, helel müselsel idman bu dizi diyor bağımlılığın diyor başka bir boyutu diyor yani min nev' ahar farklı bir türü diyor. Ekter min ra'i' yani harikadan da öte. Ve kill hala'a ve her bölüm diyor bitşiddek şiddek yani seni diyor teşvikliyor yani seni itiyor o şeye karşı. Bitşiddek tabi' takip etmene ve her bölüm diyor kendinden sonraki bölümü izlemene seni sürüklüyor diyor yani. أنا أول ما شفت المسلسل أعشقته عن جد بجنن. أنا أول ما شفت ben diyor ilk gördüğümde el müselsel bu diziyi a'şaqtu aşık oldum diyor. An ced gerçekten bicennin diyor. Çok güzel. Ed'uli burada da olayın dışında bir yorum gelmiş. Ed'uli bihada yuhibbini ve zevac halal. Bu da dua istiyor milletten. Bana diyor dua edin diyor. Hayırlı bir eş, hayırlı bir evlilik için yani. Ed'uli bihada yuhibbini. Beni seven biri olması için dua edin ve helalinden bir evlilik diyor. Ve zevac halal.
ليش ما بتنزلوا أكثر من حلقة باليوم؟ معليش إحنا بنتعبكم معنا. ليش ما بتنزلوا؟ Neden indirmiyorsunuz? أكثر من حلقة bir bölümden fazla باليوم. Günlük günde diyor bir bölümden fazla neden indirmiyorsunuz? معليش diyor. Kusura bakmayın إحنا بنتعبكم معنا. Sizi diyor yoruyoruz ama diyor kusura bakmayın. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Arapçada mesela seni yoruyorum deriz ya hani mesela onu ifade ederken ene ta'ibtek ma'i deriz. Ta'ibtek bay mesela burada da beneta'abkum ma'ana yani bizimle yoruyoruz hani isteklerimizle sizi yoruyoruz der gibi bu şekilde ifade ediyor. Diğer cümlemiz ha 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 شكله حسن كتير متأثر بقصة RAMO والله بيضحك. Gülücük yapmış. شكله حسن görünüşe göre Hasan diyor كتير متأثر çok etkilenmiş بقصة RAMO Ramo'nun hikayesinden. Vallahi بيضحك diyor. Komik diyor gerçekten. بيضحك yani güldürüyor demek. Ama hani yani komik gerçekten diye ifade ederiz. Diğer cümlemiz yine biraz uzun. Bu iş biraz uzun. أكيد فاروق ومرته ميتة وبنته ما بتعرف إنه أمه ميتة ومشان ما ينكسر قلبه لبنته جاب لها مربية وأساس أمه ومبالة لبنت إنه أمه. Şöyle arkadaşlar. أكيد فاروق مرته ميتة demiş. Kesin diyor Faruk'un hani eşi ölmüştür. Ve bintu mebtarif enno ümme meyyite. Ve kızı da diyor annesinin öldüğünü bilmiyor. Ve bintu Faruk'un kızı mebtarif bilmiyor. Enno ümme meyyite annesinin öldüğünü bilmiyor. Ve mişen bu yüzden ve mişen me yinkesir çünkü pardon mişen çünkü demek ve mişen me yinkesir ve çünkü me yinkesir elbe kalbi kırılmasın diye. Lebinto kızının yani kızının kalbi kırılmasın diye. <clears throat> Çünkü kızının kalbi kırılmasın diye cable ona getirmiş, murabbiye bakıcı getirmiş. Ve asas ümme ve bunu da asas yani sözde annesiymiş gibi gösteriyor. Ve mbale lebint enne ümme ve kız da onu annesi sanıyor.
تصرفات جود كلها غلط. يعني يعرف انه تيمو يستفز منه ويكرهه، روحته اتعقدت الأمور كتير، ضروري يروح هو لعنده، خلاص يبعت المحامي وكل شيء ينحل. <clears throat> تصرفات جود، Jude'un diyor hareketleri كلها غلط. Hepsi diyor yanlıştı diyor. Yani yaptığı o tasarruf hareketler hep yanlıştı diyor Jude'un. Yani يعرف, yani biliyordu diyor enno Timo يستفز منه. Timo ondan diyor <clears throat> onu kışkırtıyordu diyor, onu kışkırtacağını, yani onu kışkırttığını biliyordu. Ve يكرهه <clears throat> ve onu sevmiyor. روحته gidişi, onun oraya gidişi اتعقدت الأمور. İşleri birbirine soktu. اتعقد الأمور كتير. İşleri çıkmaza soktu. Daha da kötü yaptı. Yani ضروري يروح هو لعنده. Yani gitmesi zaruri miydi? Gerekiyor muydu onun yanına? خلاص يبعت المحامي وكل شيء ينحل. Yollasaydı diyor avukatı, her şey hallolacaktı diyor. نزلي نزلي كل يوم حلقتين demiş. Her gün iki tane bölüm indir diye söylemişler yine. Başka bir son yoruma geliyoruz arkadaşlar. من أروع المسلسلات أرجو الاستمرار بتنزيل الحلقات وشكرا. من أروع المسلسلات, en güzel dizilerden yani en harika dizilerden. أرجو الاستمرار, devam etmesini rica ediyorum. بتنزيل الحلقات شكرا. Bölümlerin inmesinin devamını bekliyorum. Teşekkürler demiş. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarız faydalı bir ders olmuştur. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Fi emanillah.